Bugün açılışımızı yaptık Allah'ın izniyle. İnşallah Gelecek Partisi iyi bir yerlere gelecek. Bizlerle, insanlarla, tüm insanlarla bir de biz deneyelim dedik. Gelecek Partisi olarak, gelecek olarak. Yani inşallah iyi bir yerlere geliriz. İnsanlarla beraber güzel bir yola çıktık. Allah kimseye bu yolda utandırmaz inşallah. Hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bir bayram havasında lokmalar falan döküldü. Halkın ilgisi de çok iyi. Ee, nasıl hazırlandınız?
Şimdi döktüğümüz lokma depremde şehit olan aileler için döküldü. Açılışımız da buna bir öncülük oldu. O yüzden döktürdük. Allah kabul etsin yani. O yüzden lokmamızı verdik.
Ee, Bayraklılar neler bulacaklar Gelecek Partisi ilçe başkanlığından? Ne gibi hizmetleriniz olacak Bayraklı'ya?
Hizmetlerimiz öncelikle insanların projelerini yerine getirmek, insanları dinlemek. İnsanlar ne istiyorsa önemli olan bizim onları ona vermemiz. Önce bir insanları dinleyeceğiz. İnsanların projeleri neyse biz de arkalarında durarak onları eee, aydınlatacağız.